Google şifrenizi unuttuysanız ve nasıl kurtaracağınızı bilmiyorsanız öncelikle Google'a girip buradan ister oturum açabilirsiniz, isterse açık olan hesabın üzerinden arka planda tekrar yeni bir hesap açmaya tıklayarak buradan hesaba girebilirsiniz. Daha sonra burada e-posta veya telefon kısmına e-postanızı yazabilirsiniz. E-postanızı yazdıktan sonra burada şifreyi hatırlıyorsanız tabi girişi yapıyorsunuz. Tabi şifrenizi bilmiyorsanız da buradan şifrenizi mi unuttunuz kısmına tıklayarak buradan en son şifrenizi girebilirsiniz. Hatırlayabildiğiniz en son şifreyi. Eğer onu da unuttuysanız başka bir yöntem dene diyerek buradan telefonunuza kod gelecek. Bu kodu girebilirsiniz. Veya telefonun yanında değilse burada telefon yanımda değil diyerekten buradan doğrulama kodunu yine telefon olarak gönderebilirsiniz. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Tabi hangi ülke yaptıysanız Google hesabınızı. Buradan telefon numaranızı da yazarak gönder diyerek size gelen kodu doğrulayabilirsiniz. Yine telefonunuz yanınızda değilse telefonum yanımda değil diyerekten burada bir ihtimal e-posta, ikinci e-posta girmiş olabilirsiniz. Oradan da deneyebilirsiniz. Bu ve benzeri içerikler için beğenip abone olmayı unutmayınız.